Oo, acayip bir havuz. Acaba burada yüzebilir miyim? Hmm, tek penguenler için herhalde yüzemem, çok da soğuktur burası. Ama burada da yüzmek isterim ama neyse neyse, yok yok yok. Şşt, baksana bir. Sen de mi ilk defa buraya geldin? He? Sen niye konuşmuyorsun benimle? He? Niye gidiyor? Hı, o zaman konuşma benimle. Hadi. Güle güle. Konuşma o zaman benimle. Neyse. Penguenlerle konuşurum o zaman ben de. Ama sen benimle konuşmak istersin değil mi? Sen de mi konuşmayacağım benimle? Ha doğru ya, penguenler <laughs> konuşamıyordu, unuttum. Hmm. E, sen ne yapıyorsun bütün gün? Ha, iyiymiş iyiymiş. Niye benimle kimse konuşmuyor? Kimse de kalmamış ki. İşçiler de gitti hepsi. Hmm, kimse de penguenlere de bakmak istemiyor. Hmm, umarım hayvanat bahçesi daha kapanmaz. Şşt, hey, penguenler. Ben de havuza girebilir miyim? Ben de yüzmek isterdim. Doğru ya, unuttum konuşmalar. E, konuşmuyorlardı bunlar. E, neyse o zaman. E, ben de girerim. Ha, yer yapın. Aa, acayip güzelmiş burası da. Sizin ha- havuzunuz da acayip büyükmüş. Bizim evdeki swimming pool bile o kadar büyük değil. Vay, kayak kaymak yeriniz de varmış. Balık da var herhalde değil mi? Wow. Bu kadar da balık ben hayatımda görmedim. Bu kadar ben yemem mesela. Hmm. Ben de ama başka yerlere yerim. Pizza olsun, tost olsun. Hmm. Ama balık da güzel. Evet evet, balık da yerim de ama bu kadar balık ben yemem. Heh. Heh. Mağaranız bile varmış. Aa, ben de burada ya, oturmak isterdim, yatmak isterdim. Kayağınız var, havuzunuz var, mağaranız var, yemeğiniz var. Oh keyif. Her şey var. Okula da bile gitmenize gerekmiyor. Acayip bir şeymiş. Ben de yüzmek istiyorum. Yer yapın bakın. Hey hey, sakın bakmayın. Olmuyor böyle, bakmayın sakın. Üstümü değiştirmek istemiyor, is- istiyorum. Birazdan çıkacağım, durun bekleyin. O zaman beraber de yüzebiliriz. Umarım soğuk da e, su soğuk da değildir. Hmm.
Tara! Mayomu hep pantolonumun altında giyerim. Hep yanımda taşırım mayomu. Çünkü yüzmeyi çok severim. Bugün de yüzeceğim. <laughs> Hadi gelin yüzme, yüzmeye gidelim. Yüzelim haydi. Hadi arkama gelin. Şşt, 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 şşt. Herkes sırasını bilsin. Önce ben yüzeceğim. Ondan sonra siz yüzersiniz. Bir test yapacağım önce. Bakalım oluyor mu diye. <laughs> Bekleyin be. Acayip heyecanlıyım. Acayiptir bir şey. Şimdi üç, iki, bir. Su var. Suyun içinde de varsa birisi gitsin kenara. Geliyor. <laughs> Bu ne kadar da soğuk bir şey. Oh, burada nasıl yüzebiliyorlar? Oh, acayip çıkmam lazım. Dondum dondum dondum. Oh, Whirlpool diye zannettim. Sıcak su diye zannettim. Su sıcak diye zannettim. Aa doğru. Penguenler soğuk suyu çok seviyordu değil mi? Acayip çıkmam lazım. Acayip hızlı bir çıkmam lazım ben burada. Acayip, hiç de yüzülmüyor ki burada. Şşt, ufaklık sen ne yapıyorsun orada? Görmüyor musun? Yüzüyorum. Hadi yer yap da çıkayım. Ufaklık çık bakayım sen. Sana bir şey anlatmam lazım. Hadi çık çık. Ee, ufaklık sen ne yapıyorsun burada? Burası bir penguen havuzu biliyorsun buraya gireme, e, gi- yasak diye girmeni. Aa doğru biliyorum. Su çok soğuk, o yüzden kimse burada yüzemiyor. Tabii ki de bu penguen havuzu. Üstün baş... Kıyafetlerin nerede? Mağarada kaldı. Alabilir miyim? Yok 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 yok, giremezsin tabii ki de. Penguenler bazen agresif olabiliyor. Yok, penguenler hiç agresif değil ki. Beraber kaymak istedik. Ama bazen agresif olabiliyorlar. Sen ne yapıyorsun burada? İş... Hayvanat bahçesi çoktan beri kapandı. Aa doğru. O yüzden o zaman kimse burada yok. Bilmiyordum, kusura bakma. O zaman bir dahaki sefere gelirim açık olduğunda. O zaman yüzerim. Yok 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 yok. Yüzemezsin. Burada penguen havuzunda yüzemezsin. Tek penguenler için. Ha tamam oldu. Eşyalarımı da alabilir misin? Ha, tamam almam lazım zaten. Biliyorsun değil mi? Ne ki? Ee, normalde şimdi kelepçeleri takıp mü- e, emniyet müdürlüğüne gitmemiz lazım. Hayır hayır istemiyorum. Kusura bakma. Ya ne yapayım? Ya da annene e, babana söylemem lazım. Hayır sakın anneme söyleme, söz veriyorum. <laughs> Abi polis memuru hakikaten de söz veriyorum sana, bir daha girmeyeceğim havuzun <laughs> penguen havuzlarına. Balık havuzuna girerim. Tabii ki ba- balık havuzuna da giremezsin. Ama balıklar da yüzüyor.
Ya ama kendi yüzme havuzları, insanlar için yüzme havuzları var. Oraya girebilirsin yüzmeye. Hayvanların yüzme havuzuna giremezsin. Tamam tamam. <laughs> Abi kusura bakma tekrardan, sakın anneme babama söyleme. Söz veriyorum ki bir daha bir daha hayvanat bahçesinde yüzme havuzuna girmeyeceğim. Söz veriyorum sana. Tamam, oldu oldu. Veda edebilir miyim daha penguenlere? Ha tamam oldu. Veda edebilirsin. Evet. Sevindim sizi tanı tanıştığımızda sevindim. Çok iyisiniz. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki sefere benim de yüzme havuzuma gelin, tamam mı? Bekliyorum sizi. Güle güle.